Koltuk altlarıma elma koyuyorum yatmadan önce. Adam elma kokuyor diye beni yiyecek neredeyse. Elmayı çok sever. <laughs>
Ah, nerede o günler? Benimki ağzına koymaz.
Ne yerse onu koy koltuğunun altına Suzan abla, başka meyve mi yok?
Ah Ayşe'cim, adam meyve sevmez. Varsa yoksa baklava börek, o da koltuk altına sokulmaz ya.
Karısına karısına verin bu akılları. Herif hiç uğramaz oldu kadının yanına.
Aman bırak Allah aşkına. O karı eve manavı taşısa kâr etmez. Bir de lanet, bir de osuruğu cinli.
Ne yapsın canım, başka türlü alınır mı o mendeburla? Herifin aklı fikri karıda kızda.
Kadın da kocasını eve bağlamayı bilmiyorsa?
Şimdi de fabrikadaki Ayten'e sarmış. Bizim sokaktaki fabrikalı kızlar anlatıyordu. Herif taksiyle peşindeymiş kızın.
Kim kız bu Ayten?
Aman Sultan'ı bilmez misin? Soyunurken gördük ya demin. Bizim üst sokakta terzi.
Sıdıka'nın kardeşi canım. Ayten de onun üvey annesinin çocuğu.
Aman hatırlasana.
Amma da karıştırdınız yahu, hiçbir şey anlamadım ki.